You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gençler DLS 21'in bugünkü bölümünde şu formamızı bir düzenleyelim dedim. Yani güzel forma yapalım dedim. Kendim de şu tarafa aldım. Niye aldım siz de görün diye dedim yani arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir forma tasarladım ama tam oturtamadım kafamdaki. Şu burası biraz karışık geldi. Çok şey olmasa da şu mesela formanın şerit, çorap şeridini siyah yapmak istiyorum. Okey, tamam. Ben bunu niye bu şekilde yaptım? Ben normalde şundan bir 7-8 sene önce Borussia Dortmund'un bir tane forması vardı. Sarı siyah yoğunluklu ki hala sarı siyah ama bu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabi desenlerini daha değiştirebilirim. Forma desenini, forma karesini. Ama bu şekilde çok hoşuma gitti. Yani gerçi Hırvatların milli takım forması gibi oldu ama şöyle arka taraftan da göstereyim size forma numarasını falan. Yani biraz cool durdu, yalan değil. Yani benim hoşuma gitti, gitmedi değil. Bence gayet güzel, dikkat çekici forma olduğunu düşünüyorum. O klasik kırmızı beyazdan daha klasik, daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha değiştirebiliriz. Daha farklı desenler yapabiliriz. Ama şu an bu kalsın istiyorum arkadaşlar. Kendim de şöyle artık şuraya alayım. Tez indirimimiz var %17 olduğu için. O yüzden sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum bunları ayarlarken. Şimdilik bu şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hop, nice. Formumuz birincisi böyle oldu. Peki kalecinin formasını düzenleyebiliyor muyum? Kaleci yok mu kaleci? <coughs> Kaleci yok herhalde. İkinci forma yapamıyor muyuz peki? Tek bir tane forma yapabiliyoruz. Teknik direktörü düzenle. Aa, kendimiz mi yapabiliyoruz? Eşofman, yelek. Oo reis. Sen de yakışıklı bir şey yapalım mı? Şöyle kravatlı mıravatlı. Ne dersin? Rrr, rrr. Bu ne lan? Bir bak bakayım şöyle. Niye öyle boynu bükük gibisin sen ya? Dur ya, hocamızı da değiştirelim. Sean Reich, Eke Diamond. Ama hocanın tipler de ya, hocaya gerek yok ya. Hoca niye değiştireyim ki? Şimdi logoyu da mesela renklerini falan yapabilirim. Logonun da kırmızı beyaz Türkiye muhabbetinden de çevirebiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Bilmiyorum. Değişik bir forma tasarımı uygulayabilirim arkadaşlar. Sarı kırmızıdan gitmek istemiyorum. Sarı lacivertten aslında güzel de oturdu şu an. Çok hoşuma da gitmedi değil. Güzel oturdu. Ama şu an bu şekilde olmasını istiyorum arkadaşlar ya. Belki logomuzun şurayı değiştirebiliriz. Belki bir tık daha farklı bir şey yapabilirim Star FC'yi ama bence o şekilde güzel. Dream League Soccer, Dream League Soccer. Ya Dream League Soccer hakikaten güzel yapmışlar arkadaşlar. Yani oyuncular mı? Cengiz Ünder'i gönderdi. Geçen Cengiz Ünder denk geldi. Yolda denk gelmedi, burada denk geldi arkadaşlar. Maçta çocukta Cengiz Ünder vardı. Gayet hoştu yani, hoşuma gitti arkadaşlar. Yani Cengiz falan çok benzetmişler. Çok hoşuma gitti. Mesela bak şu an formam alev alev. İlerleyen bölümlerde değiştiririz formayı. Sıkıntı yok. Logomuza bak. Logoyu da göstereyim size.
Gördünüz mü logoyu? Yukarıda çıkacak şimdi zaten. Logomuzu ya da şeylerimizi değiştirebiliriz. Şu an kupa maçımız. Kariyerleri kasmak istiyorum. Mesela bak şu an benzete benzete iman izleye izleye daha güzel formu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bence şu an güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer beğenmediyseniz siz abi daha tatlı bir şey yapabiliriz derseniz de yaparım. Sıkıntı yok. Çok şeye baktım, denedim ama baksanız abi çok belli değil miyiz ya sahada? Rrr, alev alev yanmıyor muyuz? Rrr, güzel, hoşuma gitti şu an. O kırmızı, sade kırmızı, sade beyazdan en azından topçularımız kurtulduğunu düşünüyorum. Şu an daha tatlılar. Bu kupa maçı bu arada arkadaşlar. Kariyerdeyim. Online maçları biliyorsunuz ki bir önceki bölüm atmıştım. Şu an kupa, bir kariyer, bir online maçlar atmayı düşünüyorum. Düzenli bir şekilde DLS atmak istiyorum arkadaşlar. Ben hile hurda sevmiyorum. Nasıl elmas kasarız, nasıl para kasarız, DLS'de nasıl işte haksız kazanç sağlarız. Ben onun kafasında değilim. Beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Çeken arkadaşlara saygımız var ama ben öyle şeyler çekmek istemiyorum. Emeğimiz neyse emeğimizle bir yerlere gelmek istiyoruz. Hem DLS'de hem CS'de de hiç fark etmez. Yoksa hile kasmak daha yaşımız 35, Allah'a şükür hiç kullanmadık. Kafamıza göre bu şekilde oynamaya devam. Reis yapıştır. Roçinha. Hocam fol var. Roçinha'ya teşekkürler. 3-1. Teşekkür ederim hocam. Oğlum formam güzel olmamış mı? Bence güzel ya. Ben beğendim. Ne diyorsunuz? Bence şık bir forma yaptığımızı düşünüyorum. Lukoş yapma abicim. Kırmızı tonlarını kullansam mıydım acaba? Sarı, kırmızı, siyah Galatasaray'a kaçar diye kullanmıyorum. Fenerbahçeli kardeşlerim bana kızmasın, darılmasın diye. O yüzden sarı siyah. Hani beyaz siyah yapmadık Beşiktaş'a. Ooo, adam ne gol attı baba. Biz formadan bahsederken adam ne gol attı ulan. Bu arada kariyer arkadaşlar bu. Online maç şeyi tekrar hatırlatmak isterim. Adam derken bilgisayar hayvan gibi gol attı bize. Griezmann çektik. Çektik. Harika bir şut gelsin Griezmann'cım. Ulan ben de çok güzel atıyordum be. Keşke o gol olsaydı be. Çok güzel vurmadım mı? Aga be. Ulan mükemmel vurdum ya. Şuradan. Yağmurlu havada mükemmel atlayış. Çataldan dönüyor arkadaşlar top. Olsun, güzel güzel. Nice. Sıkıntı yok. Yapıştır gelsin. Tesis indirimi çok fazla var. Şunu söylemek istiyorum. Tesisi biraz bir tık daha geliştireyim mi? 300 diamond istiyor. Ama bonuslarda falan çok fazla para verecek arkadaşlar bize. Bu önemli benim için. Şu an bonuslarda ilk başta 30 falan alıyordum. Şu an 60 falan geliyor. Biraz daha yükseltirsek. Ve biliyorsunuz sezon pas bitti. Şu an yeni sezon pasa yine para istiyor benden. Abi geç artık yani. Benim bildiğim sezon pas görevlerini yaptığın zaman bir dahaki sezon pası otomatik aktifleştirirsin. Sen şu an bizi bildiğin kondikleyeceksin DLS. Kondikleme artık yani. Biraz sen de oyuncular için bir şeyler yap. Biz Apex'te sezon pas bitiriyoruz. Ne oluyor? Tık diye şey geliyor bir daha bize. İkinci sezon pasımız bedava oluyor yani. Ama bunda tek formanın güzelliği peki. Numarayı kırmızı mı yazsam?
Forma numarası kırmızı yazsa nasıl olur? Çok mu çingene olur? Çok parlar mı böyle yani? Hani çok mu dikkat çeker anlamında diyorum. Bence yapmayayım ya kırmızı. Siyah, siyah beyaz, siyah. Siyah sarı güzeldir ya. Harbiden asil renktir siyah. İndirdin onu. Mükemmelsin oğlum. Roçinha ver pasını, sen devam etme bir daha fazla. Lukaku. Sert vur oğlum. İşte bu gollerden bahsediyoruz. Böyle goller atmak istiyorum ben. Basit easy geç gol olmasın. Yani biraz çaba gösterelim. Abi formam çok güzel oldu be. Çok övdüm ama. Aga be. Güzelliğine be. Uğraştık mı oğlum bu forma için? İsterseniz kardeşlerimiz siz de bu formada yapmak istiyorsanız eğer desen kısmında biraz durdurabilirim. Ya da siz durdurabilirsiniz diyorum. Ben niye durduruyorum? Durdurup bakabilirsiniz nasıl yaptığıma. Çok beğendiyseniz veya beğenmediyseniz de. Eleştiriye her zaman açık bu kanal biliyorsunuz. Allah'ın izniyle daha büyük yerlere gelme aşamasındayız. Derken bir gol daha olmuyor. Aman yarabbi Roçinha ne yapıyorsun be kardeşim? Ah sevdiğim. İndir onu. Güzel. Lukoş. Şurada 2-1 yapalım Lukoş'um. Oraya boş ver. Şimdi tık. Güzel. Roçoş. İndir. Harikasın be. Mükemmelsiniz oğlum ya. Mükemmelsiniz. Final maçında kupayı kaldırıyoruz gençler bugün. Kariyeri de bir yandan ilerlettiğimiz zaman güzel kupalarımızı falan kasıyoruz. En azından kariyeri bir yandan bitirmemiz lazım. Sadece online asılmamamız lazım. Online'da şov yapmaya başladık ufaktan. Tabii lige göre çok kaliteli adam geliyor ya da gelmiyor. Şu an deli gibi adamlar geliyor. Ay ben ne yaptım? Penaltı yaptırdım ya lan. Kırmızı kart verme hocam da. Boş yapma. Tamam. Oraya gösteriyorsan biz buraya atlayalım. O nasıl bir şut? O nasıl bir şut be hocam? Sen bizi bitirdin be kardeşim. Sen bizi bitirdin be. Sarı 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 çiçek. Baksana arı gibi oldu. Kraliçe arı oldu Lukaku. En arkadakine mi Lukaku'ya mı? En arkadakini açacağım. Oradan ben böyle mükemmel bir vuruş ama girmiyor be. Oğlum çok güzel vurdun lan kalk ya. Güzeldi güzeldi. Beğendim. Kalk. Hoşuma gitti şu an senin vuruşun. Cengiz Ünder'i gördüm ya. Çok güzel lan Cengiz Ünder. Çok hızlı adam. Keşke bana Cengiz Ünder gelse. Transfer pazarına görürsem hiç affetmem alırım. Direkt. Direkt bendedir yani Cengiz. Affetmem arkadaşlar. Orada pazara gittin kardeş. Hadi be. Endonk Reis giriyor. Takımın reisi geliyor şu an gençler. Haydi bakalım. Endonk baba. Hoba. Lukoşoklar boş bırakmayın. Affetmez ama Lukoş yine Kaan'ı gibi gitti. Topu aldı ama. Topu aldı. Sert şut geldi Lukoş'tan ama dışarıya. Ah be Lukoş'um. Ah be Lukoş'um. Biraz daha güzel vurabilirdin. Biraz daha güzel vurabilirdin. Gerçi 4-1 artık. Ekstra bir şey yapmamız gerek yok maçta. Lukoş çok yoruldu koş. Lukoş'um çok yoruldu Lukoş'um. Endonk yeni girdi daha insan yerim. İnsan yerim hocam dedi ama yiyemiyor. Endonk.
Evet. Let's get it started. Let's get it. Griezmann nerelerde bugün? Oynatmamışım ben Griezmann'ı bugün. Hocam yeşil kart. Sarı mı? Bence yeşildi ama. Şimdi free kick nasıl kullanılır? Böyle kullanmayın. Arkadaşlar böyle kullanılmaz free kick çünkü. Ben size daha sonra free kick nasıl kullandığını da göstereceğim. Evet, 4-1 alıyoruz. Hocam bitir artık maçı. Teşekkürler. Hadi hocam. Evde çoluk çomalak aç bekliyor. Hadi artık eve gidecekler bunlar daha ya. Bitir hocam. Bitir. Boş yapma. Hadi hocam. Hocam illa biz de alacağız, bitireceğim. 4-1 kazanıyoruz gençler maçı. Nice. İlk maçımız ve kupayı ver bize hocam. Kupayı. Vallahi formam çok güzel olmuş. Ben formayı çok beğendim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bak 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 delirdiler şu an. Evet hocam gel. 8. kupayı kaldırıyor hoca. Kariyerindeki 8. kupası hocamızın. Tebrik ediyoruz hocamızı. Star FC. Gördüğünüz gibi birincilik madalyasına 12 tane diamond verdi. Şu bonusları arttırıyor arkadaşlar. Şundan bahsediyorum. Söyleyeyim hemen. O All Star maçı var. Final, bunu da yapayım bu arada. Şuradaki tesislerimizi ticari arttırayım mı? 300 elmas verip ne diyorsunuz? Ya da biraz daha diamond biriktirip transfer sezonunda. Oo, gizli oyuncu ne dersiniz? Gizli oyuncu alsak mı ki? Oo. Oğlum iyi adamlar var ha. Gizli oyuncu alayım mı bine? Bence alayım. Konaklamayı biraz yükseltelim şurada. Nerede konaklamamız? 75'ten konaklama yükselteyim mi ya? Yükselteceğim. Bir tık yükselteceğim çünkü sürekli adam da satamayız yani arkadaşlar. Şu gizli oyuncudan da alacağım ya bine. Bine. Para var abi, alıyoruz ya. Ver abi. Kaleci olmasın. 8 numara orta saha. Kimsin babam? Witsel! Axel Witsel geldi. 78'lik CM. İşte bu kadar be. Güzel oğlum, bu adam güzel. Buna beğendim. Bunu sevdim. Bunu beğendim. Bu hoşuma gitti şu an. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. CM 78'lik CM'miz çok güzel oldu. Harika oldu. Dadından yenmez. Dadından şu an yiyemeyiz. Vallahi güzel oldu be. Değdi yani. Bence güzel. 78 çok kötü değil. Bence. Bence. Şu maçımızı da yapalım kardeşlerimizle hemen. Seriden. DLS sarıyor beni ya arkadaşlar. Oynatıyor kendini nomusuz oyun ya. Hakikaten oynatıyor yani. Oynayasım geliyor çünkü gerçekçi ya. Hoşuma gidiyor ya. Mekanikler falan. Ha bazen çok saçma arkalara sarkmalar oluyor. Mesela bunda olduğu gibi. Al adam izledi. Niye izliyorsun kardeş? Lukaku beyaz kramponlarımı bozarım osarım dedi. Lukaku'ya beyaz krampon, Griezmann'a kırmızı krampon verdi hocası. Değerlendirdi bunu. Okocha giyerdi kırmızı kramponu. Vay be, Okocha ne topçuydu ya. Fenerbahçe'ye gelmiş geçmiş. Bence Alex diyoruz da. Okocha vardı, Okocha. Abo, abo, Okocha'yı izlemenizi isterdim. Okocha var ya.
Kırmızı kramponlarını çalmışlardı. Hırsız girmişti evine. Ciddi söylüyorum bu arada. Bu komik, bu espri değil. Okocha'nın kırmızı kramponlarını 90'lı yıllar arkadaşlar. 98-99 mu yoksa 2000'li yıllar mı? Tam hatırlayamadım yine yayıldı. Ama hani olayları net hatırlıyorum. Okocha'nın kırmızı kramponlarını çaldılar gençler. O zamanlar Türkiye Ligi'nde Okocha getirdi kırmızı kramponları belki. İlk o giyiyordu yani. Reis giyiyordu. Nijeryalı mükemmel bir topçuydu ya. Anlatamam size. Anlatamam. Alay ederdi, toplu alay ederdi yani. Kulakları çınlasın, Diego Armando Maradona gibiydi. Abartmıyorum. Güzel adamdı yani Okocha. Çok seriydi. Hele bir gökkuşağı hareketi yapardı. Millet kafayı yerdi ya. Yaşıyorum şu an. Oy! Lukaku'dan çok güzel bir hareket. Yaşıyor tabii ki de. Ne yapıyor, ne ediyor şu an bilmiyorum ama güzel bir adam. Nice bir adam. Evet, yine bir tane topçu bilgisi verdim size. Her videoda arada bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Çünkü futbola aşığız. Futbolun içinden geliyoruz. Futbolu seviyoruz. Futbol bizim için bir yaşam tarzı arkadaşlar. Futbolsuz bir hayat bizim için olamaz. Olamaz ya, olamaz. Biz bu işi sadece para için yapmıyoruz yani. Bir YouTuber olalım, bilmem ne olalım değil. Hani hiç top oynamamış adamlar bile YouTube'da video çekebiliyor ama biz hakikaten sakatlık makatlık falan yaşadım ben uzun süre. 6-7 ay top oynayamadım arkadaşlar. Dizden. Zaten o dizi yaşadığınız zaman bitiyor işler. Ondan sonra biraz ara verdik. 2 sene falan oynayamadım top. Attı bu arada Lucas. Direkten dönüyor. Direkten döndü. İndirin Lukoş. Terste mükemmel boşluk var, gördük onu. Roçin'e bir daha indir. Bu arada All-Star'ı tokatlamamız peki. Peki All-Star'ı tokatlamamıza ne diyorsunuz? Ah be. Ah be. Ama güzel, ama tatlı, ama sevecen, ama harika bir DLS. Bilmiyorum, benim kadar çok DLS çeken kardeşimiz var mı seri? Seri diyorum ama. Hani Sean Reich'e Diamond hilesi değil. Griezmann girmeden vurmak istedi ama yok. Yok, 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 yok. Olmuyor. Biraz uzaktan gol atmak istiyorum. Be the Hero. Score Hero'nun reklamları döndü. Efsane ol diye reklam geliyor arkadaşlar orada. Onu da gördük bu arada. DLS'nin reklamları da güzel olmuş. Bir gün belki reklamlarda biz çıkarız. Olmaz mı? Nimo TV'de canlı yayına kaydırarak girebilirsin. Gelmiyorum kardeşim. Hocam dövdün onu. Bunter. Aa, topu niye alamadım? 10 dakikalık dikkat, topu alamadım şu an ayağıma. Formanın aziz. Ya benim forma sağda pek belli olmuyor ha. Sağla birebir aynı değil mi topçular? <laughs> Çok belirgin değilim şu an, onu fark ettim. Ya koşunu durdurma Griezmann. Sana kurban olayım, o koşuyu durdurma bak. Durdurma o koşunu ya. Yani bunu düzeltmeleri lazım. Adam koşu yaparken birden duruyor. El freni gibi çekiyor, Mehmet Topal gibi. Onu çekince bitiyoruz ya. Bak böyle işte. Aman Lukoş. Aman petrol. Canım petrol. Yine sana sana sana.
Tek de. Offside mi? Ha okey tamam. Lukoş offside olabilir. Lukoş hep böyle arkadaşlar. Lukoş biraz sorumsuzluk yapıyor. Evet. Abi ver bir tane daha kupa ver bize. Bu kupamızı da aldık. Lig atladık. Kariyerde 4. ligimizi mi atlıyoruz? 3. ligimizi mi atlıyoruz? Tam hatırlamıyorum. Ama atladık ligimizi yine. Griezmann çıkar mı o top? Çıkmaz o top. Dokun o topa. Harikasın sen ya. Şimdi Rocinha senden yılın golünü atmanı bekliyorum. Hazır mısın Rocinha? Gir birazcık daha. Çok girdik la içeriye. <laughs> Allah belanı ver. Süslü yala topu. Daha da güzel olabilirdi. Ben hani bir rovaşata ekstra estanter artistik şutlar, artistik goller istiyorum ama olmuyor ne yazık ki. Kariyerde bunları yapmayı çok istiyorum. Çünkü basit ya şu an arkadaşlar biliyorsunuz. Ya durmayın Allah. Ya bunu çok yiyorum ya. Deli gibi duruyorlar ya. Deli gibi. Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter. Sana yine koşa koşa gelirim. Hayret, gol yemedik şu an. Nasıl oldu gol yemedin ya? Nasıl oldu gol yemedin? Bebeğim. Çıkardın onu. Rocinha tek başına hiçbir şey yapamazsın biliyorum seni. Orada bir bindirim olur mu? Şimdi oldu orada gördüm ileriyi. Ama offside. Sakın gitme. Griezmann sen gitmiyorsun. Biz gideceğiz. Aldık o topu. Bir daha aldık. Bir daha aldık. Bir daha aldık. Şimdi güzel orta gelsin Griezmann'a. Gelmedi. 90+3. Oo, Rodriguez Reis sakatlanmış. Cenazeye gidiyor. Şimdi iki tane uzun oyuncum var. Bir tanesi Witsel, bir tanesi de Havertz. İkisi de deve gibi arkadaşlar orta sahada. O yüzden hava toplarına hakim adamlar almanız çok önemli online maçlarda. Kaleci bir şişiriyor. Direkt orta sahadaki adamların indirmesi lazım. Kapması lazım derken harika çıkma. Çıkma, çıkma. Çıkmadı. Bir daha indir. Harika gol gelsin. Harika gol gelsin. Aman be. Bitti. Neyse güzel güzel güzel. Orta sahadaki adamların uzun olması önemli. Endonk aldığım zaman mesela adam bir şişiriyor kaleci online maçlarda. Endonk vuramadığı için topa direkt tık diye forvet oyuncusunun önüne atıyor. Bir kupa daha kazandık gördüğünüz gibi. Kupa üstüne kupa. Kupa üstüne kupa. Star FC kupaya doymuyor. Yavrum benim be. Lukoş'a bak be. Formanıza ölürüm lan sizin. Nicely done. Bu kadar basit. Basit easy geç. Ver abicim diamondları. Oo, 5 diamond daha verdi bize. Çok güzel. Bonus 79 bonus. Harika oldu be yavrucuğum. Kim sakat bizde? Defansımız var ya, bir tık daha iyi, güzel yapabiliriz defansı. Bir tık daha defansımız daha da tatlı olabilir bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ama şu an tatlı. Güzel gidiyor. Bakalım kimler var? Yok olmaz. O RM 78'lik RM var. Korona. Oy korona korona çıktın dünya turu. Koronayı alsak mı ki? RM.
Corona'yı alsak mı ki arkadaşlar? Şu an arada kaldım. İyi bir adama benziyor Corona. Bakayım bir. Nadir oyuncu çünkü. Benim taktiğim bu şekilde. Peki benim taktiğimi 4-3'e geçersem hocam. Şimdi Corona oynar mı? Aslında böyle güzel değil mi ya? 4-3-3. Ama buralara CM salıyoruz. Buralara RM'ler değil, CM salıyoruz. O yüzden gerek yok. Bence kaleciyi de satalım şu. Sirigu'yu satalım. Yani Sirigu'yu kasalım bize. Şöyle yapacağız. Transfer. Nerede benim oyuncu serbest bırak? Neredesin Sirigu? Saklanmam. Kalecilik antrenör alacağız. Onu da gideceğim. Ederson'a basacağım. Efsanevi 2 maç. Antrenörler nerede? Fizyoterapist. Bu değil. Koçlar. 5 tane oldu şu an. O daha 4 tane daha var. Kondisyon, kalecilik burada. 3 oyuncu, 2 asistik. Oy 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 oy. Atılım. Tebrikler. Antrenörün antrenmanı tamamladı. Tamamladı. Yeni asistlere göz at demiş. Ve şu an Ederson arkadaşlar 94 oldu Ederson. Arkadaşlar Ederson 94 oldu. Ederson. Ederson. Ne derson? Bu ne oldu lan? 98 oldu Ederson. Vay vay Tosun o. Çıktın dünya Tosun o. İşte kadro Tosun o. Kamera bulanıklaşma. Alo buradayım alo. Alo. Reis yapma be. Niye bulanıklaştı kameram? Beni görüyor musunuz? Neyse gençler. Bir videonun daha sonuna gelelim. Burada bitireyim. Beni görüyorsunuz şu an geldim kendime. Okey, biraz heyecandan oldu herhalde arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki DLS videosunda görüşmek üzere. Bay bay. Ederson'a bakın. Ederson 98. 98 Ederson var. Bay bay. <laughs>